Merhaba arkadaşlar, Adrenalin Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Adrenalin Merkezi'nden ben Turgay. Kameraman kuzenim Emrecan'la birlikte yeni bir vaka videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü inceleyeceğimiz vaka ölü toprak büyüsü yapılmış bir ev. Kameraman arkadaşım biraz daha yaklaşırsan bana. Ölü toprak büyüsü yapılan bir evi inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Ölü toprak büyüsü evli çiftleri, sevgilileri, nişanlıları ayırmak için yapılan kötü bir büyü arkadaşlar. Yeni ölmüş bir insanın toprağından, hani arkadaşlar yeni ölmüş insanları gömdükten sonra böyle bir kasenin içinde o toprağı alıyorlar arkadaşlar. Yeni ölmüş insanın üzerine atılan toprağı alıyorlar. O toprağın üzerine büyülü sözler, dualar, tılsımlar falan filan o tarz şeyleri söylüyorlar arkadaşlar. Ve bu toprağı büyü yapacak ya yapılacak insanların evlerin önüne, kapılarına ya da gizlice girip medyumlar tarafından gizlice girip yastıklarının altına, yataklarının altına koyarak o çiftleri ayırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bu evde de bu gerçekleşmiş. Ölü toprak büyüsü yapmışlar. Fakat o kadar ağır bir büyü ki halen daha eserleri var arkadaşlar. Ve bugün korunmak için yanımıza kesici bir alet aldık. Ve köpeğimizi de getirdik arkadaşlar. İsterseniz eve doğru gidelim. Yani bugün bayağı bir ekipmanlı geldik buraya. Devam edelim arkadaşlar. Hadi oğlum.
Yani gideceğimiz yer bayağı ıssız olduğu için arkadaşlar yanımıza köpek almak zorunda kaldık. İşte yabani hayvan falan olmasın diye.
Aynen. Evet. Arkadaşlar bu evde Köylülerin anlattığına göre 50 yıldır kimse yaşamıyor. 50 yıldır bu evde hiç kimse yok arkadaşlar. Ve birisi bu evin önünden geçerken bacasından duman çıktığını, evin içinde mavi küçük bir ışığın yandığını görmüş. Ve biz onunla konuştuk arkadaşlar. Bize bunları anlattı. Yani evin etrafında siyah dumanların döndüğünü, evin bacasından yani ateş soba yanıyormuşçasına dumanların çıktığı ve ufak mavi bir ışığın yandığını söyledi arkadaşlar bize. Ve biz de bunları duyduktan sonra dedim bir bu eve gidip inceleyelim. Evet arkadaşlar, devam edelim yolumuza. Gel oğlum, gel. Hadi. Emre, buradan nereye gidecektik?
Hı. Şu ileriden hemen sağa döneceğiz. Daha stabilize yola gideceğiz.
Tamam. Hadi oğlum. Arkamdan gel biraz. Buradan mı sağa dönüyoruz?
Aynen şuradan girelim.
Tamam. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Tony. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Hadi lambayı yakıyorum.
Lambayı yak. Hadi gidelim. Hadi oğlum.
Şurası mı lan?
Aynen ileri doğru biraz yolumuz var.
Arkamdan gelirsen hani. Arkadaşlar yanımıza köpek aldık. Çünkü burası çok ıssız. Yabani hayvan falan olur. Ya silah taşımaya vazgeçtik. Videomuzdan tepki aldık baya. Yani silah taşımıyoruz. Ve böyle kendimizi yani can havliyle koruyabileceğimiz kesici alet. Ve bir tane de köpek aldık arkadaşlar yanımıza. Devam edelim. Normalde iki tane köpekle geldik. Diğeri ipi kırdı kaçtı. Nerede olduğunu bilmiyoruz. İnşallah bulur bizi Emre.
İnşallah bakalım. Kokumuzdan gelir ya bir şekilde.
İnşallah bulur bizi yani. Burası kapalı. Bir dakika ben burayı açayım. Sonra geçmeye çalışayım. Dur oğlum. Dur.
Köpeği kaçırmayasın aman bunda.
Yok. Dur.
Şu alttan aç yeterli ya.
Hadi sen de gel. Hadi devam edelim. Dur oğlum, dur. Dur, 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 yavaş.
Ha, diğer köpeğimiz de geldi.
Hah. Evet. Şimdi tam koruma halinde gidiyoruz. Tony. Yavaş, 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 yavaş. Tony, bu etrafı kolaçan et. Yabani hayvan falan. Şey mi sezdin lan? Sesi duydun mu? Ormandan bir...
Çatırtı var ama.
Aynen. İnşallah ayı falan değildir yani.
Köpekler sezerdi ya. Dayı falan olsa.
Evet. Arkadaşlar bu orman çok ıssız bir orman. Gördüğünüz gibi yani hiç kullanılmamış bir yol. Ağaçlar yolu kaplamış. Yani bayağı zamandır kimse gelmemiş buraya. Duyduğuma göre 50 yıldır da bu evde kimse yokmuş arkadaşlar. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Gel. Gel oğlum. Hop hop. Hadi. Gel oğlum. Arkadaşlar bu bölgenin ne kadar eski olduğunu göstereyim size. Bakın. Elektrik direkleri çökmüş yani. Bu ağacın nasıl altına gelmişse yani bu tel bu ağaçtan daha yaşlı. Ağaç büyümüş, tel altına gelmiş. Yani ne kadar eski olduğunu görün.
Elektrik direkleri falan hep yıkılmış ya.
Aynen.
Ne kadar bir eski yer.
Evet. Bir önceki videomuzda bir tane ağaç vardı. Hatırladın mı? Bak aynısından bir tane yine.
Evet, evet, evet.
Bir önceki videoda bir ses duymuştuk. Ve aynı tür ağaç vardı o evin yakınında. Burada da aynı tür ağaç var. Bak orada bir tane yine var.
Yani hep bu tür ağaçlar, yani bu duyduğumuz vakaların yaşandığı evlerin etrafında genelde bunlar oluyor.
Aynen öyle.
Nedenini bilmiyorum. Yani kurumuş ağaçlar oluyor. Gel oğlum. Bak burada bir patika var. Nereye gittiğini bilmiyorum. Evet. Emrecan, ev bu. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Hadi. Evet. Evet. Burada bir erik ağacı var. Dur oğlum. Dur oğlum.
Köpek bir şey sezdi lan.
Bir şey sezdi, bir şey sezdi, bir şey sezdi. Bir şey sezdi. Ah!
Abi al bıçağı, yürü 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 yürü.
Yere koştu lan o. Dur.
Dur abi, sakin sakin sakin.
Ah. Pori! Oğlum!
Ne oluyor lan orada?
Pori! Gel oğlum.
Abi yaban hayvan mı var lan?
Bilmiyorum. Pori! Tori! Nereye gittiler lan?
Of.
Arkadaşlar köpek kaçtı. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Ve acayip korktum ben bu durumdan. Evet, evde bu arkadaşlar bu arada. Olayın heyecanına daldık.
Of. Abi köpek yerinde duramıyordu lan, ne sezdi öyle?
Oğlum ödüm koptu lan, köpek biri birden koştu gitti elimden.
Ben boğulacak diye korktum, öyle bir çırpındı ki hayvan.
Arkadaşlar ev bu.
Of.
Hadi girişini bulalım evin, gel. Şurada bir kapı var.
İnşallah açılır.
Açılmıyor. Etrafını dolanalım.
Of. Abi çok tedirgin oldum şu anda ya.
Abi o köpekler nereye gitti ya?
Bulamazsak var ya. Ya abi.
Burası da kilitli Emre.
Hay anasını, ne yapacağız ya?
Evin kapıları kilitli, nasıl gireceğiz buraya?
Abi o kadar yol geldik. Geri dönülmez. Bir yerden giriş yeri bulmayacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Neyse diğer tarafına gel.
Bir gel bakalım. Ağaçlar falan hep yıkılmış arkadaşlar.
Diğer tarafına doğru.
Şuraya bakın ya.
Burada bir kapı var.
Hadi deneyelim bakalım.
Gel. Abi bütün konsantrem dağıldı yani. O köpekler nereye gitti şu an çok merak ediyorum gerçekten. Yani neyin peşine koştular? Niye bu kadar agresiflendi? Hele ki evin yakınına geldiğinde köpek delirdi resmen.
Of. Ah, o kilitli değil mi oraya?
Burası da kilitli.
Hay anasını ya. Geçelim ileri doğru. Ne yapacağız? Giriş yeri kesin bulmamız lazım ya.
Abicim bunun girişini bulmamız lazım. Kesinlikle girişini bulmamız lazım.
Aynen öyle ya. Sonra ya boşuna gelmiş oluruz buraya.
Bu pencereden girelim desek burada demir geçemeyiz buradan, gel.
Demirler.
Gel benim elimde. Bak.
Ha şurada kapı var.
Evet, şurada bir tane kapı var. Ama o kapı da kilitli.
Kilit var onda da ya.
Şurada bir tane boşluk var Emre.
Bakalım oraya.
Buradan mı geçsek?
Geçebilir miyiz?
Ben giriyorum.
O zaman sen bir dene bakalım geçebileceğiz mi ya?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Abicim içeride başımıza bir şey gelse nasıl çıkacağız dışarı?
Abi o da ayrı bir sıkıntı ama bir aşağı bak bakayım bir çıkış yolu falan varsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim.
Ne var?
Yarasa. Hem de bir sürü.
Abi sıkıntı çıkmasın. Yapışmasın.
Ulan bizi yaralamasınlar ama. Bismillahirrahmanirrahim. Pişe. Yürüyün gidin lan.
İneceğiz artık, yapacağı bir şey yok yarasa marasa.
Oğlum sen buradan geçemezsin.
Abi geçtiğim kadar artık. Hadi bakayım.
Allah kahretmesin.
Yavaş abi yavaş.
Ah! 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 Of, bacağım gitti.
Abi.
Ah! Of ya, Allah kahretmesin. Ah!
Oğlum ben nasıl ineceğim?
Oğlum kaldım lan ben burada.
İyi misin?
Bacağım ağrıyor, bacağımı nasıl çıkaracağım buradan? Ah!
Oğlum.
Allah kahretmesin. Ah. Ah. Of. Ya Allah kahretsin ya. Ah. Abi bu çöktü aşağıya. Ah. Ah. Oh. Ah. Gelebilecek mi?
Abi mümkünatı yok ya, elimde kamera da var.
Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Kamerayı bana versen.
Abi ben de düşerim.
Gel gel. Kamerayı ver bana.
Abi tam bir şey oldu. Nasıl kaçacağız buradan?
Aa, bacağım. Ah. Ah. Oh, şuraya baksana. Ah. Of. Ah.
Ya abi. Buraya inilir mi ya? Şu haline baksanız arkadaşlar buranın ya. Ya sende bir şey var mı?
Ben bacağım ağrıyor sadece. Gel şunu çekeyim aşağı doğru, dur.
Of.
Emre. En son çare ip falan bulursan getir. Çıkar beni buradan.
Abi oraya benim inmem imkansız gibi bir şey ya.
Şuraya basabilirsin ayağını. Şu demire tutun, ters dön. Şurada çiviler var, bir dakika.
Of.
Ah, bacağım gitti lan. Ya abicim. Ev var dediler, ev girilmiyor eve. Bu nasıl bir şeydir ya?
Abi bir içeriden kapılar açılıyor mu? Bir oraya bakman lazım senin. Orası dışarıdan kilitliydi de. Nasıl ineceğim ya?
Ben oraya tek başıma nasıl gideceğim lan? Ya gel gel.
Abi benim mecbur inmem lazım oraya bir şekilde.
Tamam, kamerayı ver bana. Gözüme de toz kaçtı. Ver kamerayı.
Kamerayı alsın.
Ver.
Abi ben nasıl ineceğim ya? Nereye basacağım ayağımı?
Ne taraftan çekiyordun? Ses tuş.
Bu.
Böyle mi çekiyordun?
Aynen. Yok, çevir kamerayı.
Böyle mi çevireyim?
Aynen çevir. Çevir şöyle.
Fark etmez, düzlendi zaten, gel.
Neyse hadi bakalım ben nasıl ineceğim buradan. Ah.
Emre, sen inemezsin oradan.
Heh.
Ben içeriği çekeyim. Sonra çıkarım dışarı. Tamam, yapacak hiçbir şey yok.
Abi ben ne yapacağım burada tek başıma?
Bekle. Bekle beni, bekle.
Abi ben duramam burada.
Bekle beni.
Ya.
Bekle biraz. İçeri girip bakıp çıkıyorum. Ya Emre gelsene aşağı.
Kanka vallahi nasıl ineceğim buradan ya?
Ya ters dön, in aşağı doğru. Çabuk. Hadi.
Abi bari.
Ya bas ona, bas.
Ya ikimiz de indik mi sonra nasıl çıkacağız buradan?
Ya tırmanırız bir şekilde, hadi. Gel gel buraya.
Ya.
Çabuk ulan, içeride yalnız kaldım. Bas ona tekmeyi.
Ya bu nasıl bir yerdir ya?
Tutun tutun ona bas. Ah. Tavan üzerime çökecek lan. Gel gel gel, ters dön gel.
Ev başımıza yıkılmasa. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bu nasıl bir yerdir? Hadi bakalım. Şu sağlam mı acaba?
Dur onu tutayım ben.
Bakayım hadi.
Gel. Bas ona.
Abi öyle şeyle tutulmaz, ayağım falan kesilir.
Ah.
Dur bir dakika, ayağım ya öyle dar ki dönmeyi bile dönemiyorum.
O zaman bekle biraz burada.
Kanka bir saniye.
Ha gel öyle, öyle gel. Ha çabuk. Asıl aşağı dur, asıl.
Bir şey oldu mu?
Tamam, sıkıntı yok.
Oğlum sana ne olacak? Ben buradan aşağı çöktüm lan.
Hadi ver kamerayı.
Aynı şekil, aynı şekil.
Geç.
Gel.
Devam et, devam et.
Gel.
Of.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Aa!
Ne oluyor lan?
Allah'ım.
Kim var orada? Hey!
Ya abi çıkmayı da çıkamayız.
Çıkışı burada yok.
Başlarım evine ya.
Kim var orada? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yeter ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aya.
Kimsin lan? Kimsin?
Of.
Gel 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 gel.
Ya abi girilmez oraya.
Kapıda durma, kapıda durma, kapıda durma Emre, gel.
Ya ne oluyor ya?
Kimsin lan?
Abi. Allah'ım sen yardımcı ol ya.
Ev şu an ev daha güvenli. Dışarıdan geliyor sesler. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bir şey olsa nasıl kaçacağız? Bak bakayım oraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oğlum ne oluyor lan Emrecan?
Kanka. Ananı sikeyim.
Allah! Allah! Bismillah!
Abi şu kapı.
Bismillah!
Şu kapı dikkat.
Kimsin lan?
Allah'ım.
Sesler Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğim bütün duaları oku abi ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak.
Elecek oynuyor, elecek oynuyor, elecek oynuyor.
Kapının erceğine bak.
Elecek oynuyor.
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Beşiğe bak.
Ananı sik.
Beşik havada duruyor lan.
Ananı satayım.
Beşik havada duruyor lan. Çık.
Çık. Çık abi çık.
Çık.
Çık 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 çık.
Çık çık çık. Ah, ah, ah.
Ah.
Beşik havada duruyordu lan.
Abi.
Gel buraya.
Abi nasıl çıkacağız buradan?
Burada boşluk var. Buradan çıkıyoruz, gel.
Dal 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 direkt bekleme. Sikeyim. Tövbe tövbe. Abi çık çık ne bekleme işte.
Emre dur. Emre dur. Emre sessiz ol. Sessiz ol.
Çık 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 çık. Ulan ne oluyor orada?
Gel kamerayı ver.
Kamerayı al, kamerayı al çabuk. Ses ol, ses ol, ses ol, ses ol.
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Onun Allah'ım.
Bıçağı nerede? Bıçak nerede?
Şu kanka nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim. Kamerayı tut, kamerayı tut. Kamerayı tut.
Kamerayı ver.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et.
Allah'ım. Allah. Kanka. Kanka kamerayı al. Kamerayı al. Kamerayı al.
Ver kamerayı ver.
Kamerayı al.
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ah.
Kamerayı ver. Oğlum.
O kim lan?
Ses.
Abi. Abi.
Ah, ananı köpekler, köpekler.
Abi. Ah, ah. Köpekler. Abi ne yapıyorsun abi? Ah. Bakıyor kaç. Kaç.
Ananı satayım, koş.
Kaç. Kaç.
Koş kanka.
Ah.
Koş, koş, koş.
Ah. Ah. Ah.
Abi koş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu kes.
Videoyu kesiyorum.